Önüne baksana oğlum.
Oğlum bak zaten moralim bozuk, almayayım seni ayağımdan.
Gençler.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Abi beni bir bırak. Beni bir bırak.
Selamun aleyküm.
Ne oluyor lan? Nasıl girdin sen içeri?
Ya ben bundan sonra aradığın her taşın altından çıkacağım. Olursa niye dersin Uzunkaya?
Neredesiniz lan?
Ya bağırma. Kapat şu kapıyı. Kimse bilemez seni şu anda. Sen hele imzala bakayım şunu. Alaz Oteli üstüme geçirdiğine dair belge. 30 saniyen var Uzunkaya. Bu belgeyi imzaladın imzaladın. Yoksa bir ömür hapislerde çürüyeceksin.
Öyle mi? Hangi suçtan? Baklava mı çaldın? Balayı da Rıfat'ı da bu yüzden öldürdüm. Şimdi olsa yine öldürürdüm.
Şimdi seçim yapma sırası sende.
Pisliğin üstüne basmışlar.